NCM Investment YouTube kanalından herkese merhaba. Yeni haftada piyasalardaki gelişmeleri konuşmak için NCM Araştırma Birim Müdürümüz Duhan Samet Akdağ'la birlikteyiz. Samet, iyi haftalar, hoş geldin.
İyi haftalar Bahriye, hoş bulduk.
Samet, şimdi geçtiğimiz hafta bist endeksi ara ara yukarı yönlü denemeler gerçekleştirse de haftayı %4,7 aşağıda kapattı. Böylece Borsa İstanbul ard arda 4. haftayı da eksi bölgede noktalamış oldu. Şimdi yeni haftaya bakarsak bu haftada siyasi ve makroekonomik gelişmelerle yoğun bir hafta olacak. Yani kısaca saymak gerekirse de bugün bir diploma davası var. Ayın 23'ünde yani Perşembe günü merkezin faiz kararı var. Cuma günü de yine aynı şekilde bir siyasi haber akışı olacak. CHP'nin kurultay davası gerçekleştirilecek. Yeni haftada siyasi ve makroekonomik gelişmelerle birlikte piyasalardaki gelişmeler nasıl olur ya da fiyatlamalar nasıl olur, seni dinliyoruz.
Teşekkür ederim. Cuma günü Borsa İstanbul'da satışlar biraz derinleşti. 10.000'e yaklaştık. Yıla başlarken de 10.000'li seviyeleri konuşuyorduk. Yılı bitirmemize 2 ay var. Yine 10.000 seviyelerini konuşuyoruz. Borsa İstanbul açısından kayıp bir yıl oldu gerçekten de. Borsa İstanbul yatırımcısının yüzü gülmedi. Sen de biliyorsun yani bunu yıl boyunca konuştuk sürekli.
Maalesef ki.
Özellikle siyasi taraftan gelen manşetlerin etkili olduğu yılbaşından bu yana, Mart ayından özellikle bir yılı geride bırakacağız. Hala bu siyasi taraftan gelecek haber akışları, manşetler bitmiş değil. Özellikle bu ay, işte ayın sonuna kadar olacak kalan sürede devam edecek yine manşetler var. Borsa İstanbul'a baktığımızda son zamanlardaki hareketlerde endeksin son fiyatlamalarına baktığımızda %3 ve üzeri genel bu sert ve hacimli hareketlerin hepsi CHP'nin kurultay davasıyla alakalı gelen haberler ile gerçekleşti. Oradan gelen haberler pozitif olursa, pozitiften kastım da işte ertelenirse falan sürecin uzamasına yönelik yine haberler. Borsa İstanbul olumlu tepki verdi ama sonrasında tabii bunların süreç içerisinde alındığını gördük. Bugün diploma kararı gelecek. Ekrem İmamoğlu'nun diplomasına yönelik biliyorsunuz devam eden bir süreç var. Onun dışında hafta itibariyle haftanın geri kalanında yine haber akışları olacak. Cuma günü sanırım yine CHP'nin kurultay davasına ilişkin bir haber akışı bekleniyor. Tüm bu gündem içerisinde Borsa İstanbul'da hareketler gelse bile yukarı yönlü, bunların kar satışı olarak kullanıldığını görüyoruz. Yani hareketler yukarı yönlü devam etmekten uzak bir portre çiziyor. Tepkiler gelse bile günün sonunda bunların kar satışlarıyla karşılandığını görüyoruz ki Borsa İstanbul'un aslında tüm bu koşullar göz önüne alındığında aslına bakılırsa, yani bakıldığında faiz indirim döngüsü içerisindeyiz. Kredi muslukları kapalı. Ya Borsa İstanbul'un değerlemeler açısından da hani şirketlerin öyle çok Pahalı olduğunu falan da söyleyemeyiz. Ucuzluktan bahsediliyor. Tüm bu süreç içerisinde gitmememizin ana sebeplerinden biri bu manşetlerin orada hala asılı duruyor olması. Haberlerin içeriğine göre, bu manşetlerin içeriğine göre borsadaki önümüzdeki dönemdeki yön tayini de gerçekleştirilecektir haberlerin niteliğine göre. Teknik anlamda bakıldığında en azından 10.400 seviyesi üzerinde kısa vadeli bir rahatlama görülebilir. 10.000 seviyelerine yaklaştıkça tepki hareketleri görmemiz mümkün ama dediğim gibi yani buradaki asıl hareketler haber akışı sonucunda olduğu için 10.000'in sert bir şekilde aşağı kırıldığını ya da buradan sert bir tepki alıp tekrardan 10.700, 10.000, 11.000 bandına çıkmamız da ya şaşırtıcı olmayacaktır. Her iki yöne de 11.000'e gitsek de 9.500'e gitsek de açıkçası çok bir fark yaratacağını düşünmüyorum. Yani iki harekete de çok benim için sürpriz olmaz, öyle söyleyeyim. Her ikisine de büyük ihtimalle bir haberle olacak işler bunlar. Onun dışında bilançoları almaya başlıyoruz. Üçüncü çeyrek Türkiye Sigorta'nın bilançosu geldi. Güzel bir bilançoydu. Yani ben beğendim. Bilançolara bakmayalı bayağı zaman olmuş. Sürekli bu siyasi taraftan gelen haberleri takip ediyorduk. Bilançolara <laughs> bakmak iyi oldu. Güzel de bir başlangıç yaptık açıkçası Türkiye Sigorta'yla. Net kârda %50'lik bir yükselme vardı en son baktığımda. Yanlış hatırlamıyorsam. Yayına girmeden önce fiyatlamalar da oldukça iyiydi. %5 üzeri primliydi Türkiye Sigorta. Perşembe günü sanırım Akbank'ın bilançosu var ve banka bilançoları gelecek. Banka bilançolarından umutluyum. Güzel bilançolar görmeyi bekliyorum. Ancak bu bilançoların genel Borsa İstanbul'un görünümüne çok fazla bir katkı yapabilir mi yapamaz mı tartışması içerisine girmek istemiyorum. Aslında çok böyle çok büyük etken yaratacağını düşünmüyorum Borsa İstanbul'un geneline ama illaki pozitif etkileyecektir. İyi bilançoların gelmesi durumunda Bahriye. Genel olarak piyasa hakkındaki görüşlerim böyle.
Ağzına sağlık Samet. Yani küresel piyasalarda rekorlar tazelenirken, yeni fiyatlar takip edilirken bizim yılı başladığımız seviyede olmamız dediğin gibi çok acı ve kayıp bir yıl olacak. Hemen ben de istersen haftalık hisse önerilerimizi sayayım yatırımcılarımız için. Bu hafta Şok Marketler, Mavi, Ford Otosan, Brisa Brixton, Sabancı Holding, son olarak da Aksa Akrilik Kimya Sanayi'yi önermişiz. Yayına girmeden önce baktığımda da bu tarafta güzel gelişmeler vardı. Şok Marketler ve Brisa haftaya %5 yukarıda başladı. Yani ortalama %5 yukarıda başladı. Buradaki hisselerimizi takip eden yatırımcılarımızın yüzü gülecektir umarım. Yani umut ediyorum. Bunun dışında kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayalım lütfen. Eğer beğeniyorsanız ya da güzel düşünceleriniz varsa ya da bir eleştiriniz varsa bunları da yorumlara ekleyebilirsiniz. Sizlerden gelen yorumlar da bizler için çok değerli. Herkese bol kazançlı güzel bir hafta olmasını diliyoruz. Hoşça kalın.